Dizlerimde sıvı eksikliği var. Kalçamda vasküler nekroz nedeniyle doktor protez diyor. Ben ameliyattan korkuyorum. Yürüyemeyecek hale geldim. Evet ya, çok kötü. Hem dizlerden rahatsızlık var, yürümekte zor, hem kalça. Doktorlar protez takılacak demiş. Protez. Hem dizlerde hem kalçada sorun var. Evet, böyle bir sorun olan yıllar önce Süleyman Bey'in annesi. Kadın çok yaşlı olduğu için doktorlar ameliyat edemeyiz. Çünkü bronşiti var, astım var, efendime söyleyeyim tansiyonu var. Bir sürü sorunu var kadının, alerjisi var. Doktorlar bu kadar hastalığı var. Ameliyat etsek ameliyat masasında kalır. Dikkat etsin falan, dikkat etsin de kadındaki kemikteki kalsiyum yüzde otuz sekize düşmüş. Ağır bir şey kalırsa gitti, pat, orası burası kırılacak. Rahmetli Ecevit'e yapmışlardı kortizonu, kortizonu fazladan kendi doktoru. Adam merdiveni çıksa bir yerleri kırılıyordu. Cam kemik olmuştu. De bu bayanın da kemikleri kalsiyum o kadar azalmış ki cam kemik gibi kırılma riski var. <coughs> Süleyman Bey geldi, dedi ki ya annemin durumu çok kötü. Biz sizin ürünü kullandık. Ben kullanıyorum. Ailem kullanıyor, çocuklar kullanıyor vesaire ama anneminki çok kritik, ayrı bir durum. Hiç sorun değil. kırk kilit seti ile tedavi ettik. altı hafta sonra doktora gidiyor tekrar. Sinografi, kandaki şey, kemikteki kalsiyum oranını ölçtürüyor. O yüzde altmış sekizlere yükselmiş. Çok güzel. Artık risk kalktı. Eklem sıvısı kanın kalitesine bağlı. Karaciğer ve kemik iliği kan üretebilmesi için kaliteli kan, bağırsaktan vitamin, mineral, enzim gelmesi lazım. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim yerine zehir geliyorsa ne olur? Eklem sıvısı bozulur. Eklem sıvısı bozulursa ne olur? Eklem sıvısının bozulması demek azalması, bozulması, deforme olması, eklemlerde sıvıların azalması, kıkırdakların birbirini aşındırması demek. Aşınırsa zamanla buradaki eklemdeki kemikler kırılabilir. Kemik faresi denen küçük kırık kemikler jilet gibidir. Tendonları, sinirleri, damarları, dokuyu kesebilir. E çok ağrı, acı verir. Çok büyük sorunlar doğar. E, yaşamıyor. Adım atamayacak hale gelir kişi. Hiç sorun değil. Hepsini tedavi ederiz. Zaten kırk kilit B seti kilolu değilse, kiloluysa B T seti kullanmak gerekir.